Walking Dead. Merhaba arkadaşlar, yeni bir Walking Dead sezonuna hoş geldiniz. Üçüncü bölümü oynuyoruz. Hayatına devam et gibi bir sikko bir ismi var. Ee, uzun bir ara verdim biliyorum ama bu oyunu çok böyle üst üste oynayasım gelmiyor açıkçası. Bir sezon çektikten sonra ara vermem benim için daha uygun oluyor. Evet, burada yazan şeyi sanki bilmiyorduk anasını satayım. Birinci ve ikinci sezonda sanki hiç yazmamıştı. Ee, biz de ona dikkat etmemiştik gibi. Bakalım. Galiba yanlışlıkla geçen sezonda olanlar bölümünü atladım diye hatırlıyorum. Galiba atlamadım. Atladıysam da önemli değil. Zaten önceki bölümleri izlerseniz başımıza neler geldi neler geçti görebilirsiniz. Yani çok da önemli değil. Evet. Daha iyi oldu. Şimdi en azından tüfeklerimizle koştururken amcacığımızla. Evet, e, yaşlı amcamız öldü. Bu adamla ikimiz takılıyoruz biliyorsunuz. Bildiğin ayrılmaz ikili tatlı cicişler. <laughs> Önümüzdeki uzun yolmuş bu arada bölümün ismi. Ah, zaten gördüğünüz üzere.
Looks like this is our lucky day.
Evet, font değişmiş, o biraz tuhaf olmuş. Ee, hoşuma gitmiyor.
Keep your eyes open, all right?
Aynen. Yani her zamanki korumacı
Just trying to be optimistic.
Let's just get inside.
tavrımızla iyilik yapmaya çalışan bir insan olarak kıyamızı geçeceğiz. Bakalım. Ne diyorum lan ben? Vallahi birazcık yorgunum arkadaşlar. Kusura bakmayın, öyle enerjik enerjik olamayacağım çok fazla. Zaten baş animasyoncu. Birazcık galiba fontlarda sıkıntı var. Ama çok da sikimde ha. <laughs> Yapacak bir şey yok. Oynayalım gitsin işte. Nasıl satayım. Eh.
You made up your mind yet?
Neyin kararı lan? Evet, aynı şekilde soruyu sorduk.
When it comes to the getting the hell out of Macon, I bet you're in the let's stay put camp, considering I've been pushing everyone to leave.
Ee, hmm. Ee, ayrılabiliriz.
Maybe we split up then.
So you stay with Lily, and Doug will stick with your ass because you saved him one time.
Oy, teklifi verdim. Of, çok kötü olacak. Ama bu herife o kadar iyilik yaptık.
And I got who? Ben? The gangly shit for brains?
Artık yeter. Ne diyorsun ya Allah aşkına? Sinirlendi göt. Gözü dönüyor abi herifin. Ben korkuyorum bu adamdan. Eskiden korkmuyordum ama şerefsiz yönlerini görmeye başladım.
Okay, just like last time.
Piçlik yapacak bize. Bundan da kurtulmak lazım.
Over the ridge, into the pharmacy, and scrape together whatever supplies are left.
Kanıtın üzerinden eczaneye gireceğiz ve gelecek kadar erzak varsa toplayacağız. Toplayalım abi.
We didn't leave much in there.
Yani.
We're out of options. Something's better than nothing.
Ha. Abi sen çık ya. Ben şurada bekliyorum vallahi, uğraşamam. Ondan sonra bir tane zombi çıkacak, sikecek bunu.
Shit.
Al.
You okay?
The ladder's come loose.
Merdiven kırıldı. Bok gibi kaldık.
I'm not sure how many more trips she's got in her.
Dayanmayacak ya abicim.
I'm not sure how many more trips we've got in us.
İnemezsin sen oradan. Oo.
No kidding.
Hı. Bakalım.
There's no safe way through that mess.
Göz. Tamam. Buna bir el atalım. Bakalım. Yaklaş abicim. Yavaş yavaş. Güzel güzel yürüyorsun. Nasıl da sakinsin ya. Göt oğlanı. Ha. Tamam. Komple söktük. Ne yaptın? Ne yaptın mal?
Looks like she's had it.
What now?
I'll find another way up.
Allah Allah.
You're gonna be on.
<laughs> Adam direkt söktü ya. Boşa, iyi yaptık. Pencereler.
Blocked by all the fallen concrete.
Doğru. Mantıklı. Bir dakika, orada bir şey gördüm. Neydi lan o? Ha, varil.
Huh.
Hım. Amın evladı. Adam hım diyor.
There's no safety through that.
Başka bir şey demiyor ya. Ya yürüyelim bari. Şuralarda bir şeyler buluruz diye düşünüyorum. Araba. Eh, o kadar da zor değilmiş kardeşim yani. Dümdüz.
Kenny, come on.
Hadi. Ha.
Ah, damn it.
E ne yapacağız?
I can't reach.
Neye eşit lan? <laughs> Fıtığın mı var abicim? Belim mi ağrıyor?
Sorry, pal.
All right, stay put.
Ha. Vallahi harbiden zombiyle kovulduğu bir yerde de böyle bir ağrımın olmasını istemezdim arkadaşlar. İstemezdim yani. Bir sürü problem olsun ama gitsin oram buram ağrımasın. Zaten kaçıp duruyoruz. Yürüyek. Abicim direkt yol varmış ya. Baksana kamera açısı bile değişti abi. Şuna göz at. Hım.
They're blocked by all the fallen concrete.
Anladık abicim, anladık. Betonunu sikeceğim senin. Çık abi. Tırman şu arabaya. Neyini yetiyorsun lan? Salak, orada kereste var. Her ne boksa. Allah Allah. Telefonum çaldı. Ay. Ne yapıyorsun hacı? Ne yapıyorsun? El. Hah. Bakalım şu elle bir şey alalım. Çek abi çek.
Lily's not doing so good, huh?
Hmm. Onun arabasını geberttin. Bir şey kalmaz.
It's not good.
İyi durumda değil, endişeliyim.
I'm worried.
Ne bok olursa olsun.
No shit. There's a lot to be worried about. She's gonna snap.
Of. Sen belin hakkında endişelenirken iyiydi ama şuradan atla in aşağıya ya. Uğraştırıyorsun beni. Araba zaten bok gibi. Neyse. Dingil. Dingile bağırıyoruz. Yakışır. Yakışır. Abi yerler kan ya. Yazıklar olsun. Ne kadar kötü. Ne kadar kötü. Ne bakacağız? Arabayı süreceğiz. Başka bir çaremiz yok. Bin abi arabaya. Abi kamerasını değiştirme işte. Siktirtme belanı. Hah. Ne lan bu? Aa, direkt çekiyor. Helal. Ne boka yaradı şimdi bu?
Your girl still upset with me for taking stuff out of that car last week?
Hmm. I think. Ee,
I haven't asked.
sormadım.
You even talk to that girl anymore?
Aynen. Konuşuyoruz lan. Manyak mısın? Kendi evladım gibi bakıyorum ona. Hop güzel. En azından yol yaptık. Hacı in aşağıya. Gel gel.
Duck was asking about that guy at Hershel's farm last night.
Hı. E.
I wasn't sure it fazed him.
Of course it did.
Hmm. Yani. Ee,
It's a scary situation for him, Sean dying and all.
I'm just worried he'll always think it was his fault.
e, hatırlayacak tabii ki anasını satayım. Zaten unutulmayacak bir olay üstünde konuş. Bir dakika dur. Geri git, sağ tuş mu? Al Kenny.
Sure you're up for this.
Emin misin kardeşim?
Look, I'm fine. I've got this. Give me your hand.
Hadi. Kesin bir bok olacak ama. Keşke çıkmasaydım lan. Mal. Oy, kafayı vurduk. Aha. Bildiğin. Ne oluyor lan? Başı dönüyor galiba. Ne oldu?
What the hell happened? Thought you said You can handle it.
You ever been shot before?
Abi bu kadar atar yapacağını beklemiyordum o yüzden.
I'm sorry. Christ. You'd think you'd...
Ne oldu lan? Garip sesler geliyor. Oha oha. Yazık. Ablacım kaç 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 kaç. Oha ne oluyor? Kim lan bu kadın? Kurtaracağım ben bu kadını. Kesin kurtaracağım.
What the hell is that? A walker?
Walkers don't scream, do they?
Jesus.
Gerizekalı ya. Abi abi de arkadaki adam. Ah gel. Hadi tüfek. Vur. Bir kız yardım etmeliyiz.
It's a... We have to help her.
Hadi.
How? There's no getting to her.
Ya ulaşırız ya.
We gotta do something.
Sen bir, bir sıkım yapamazsın. Sniper'ım var benim. Oha yedi. Sıçtık. Bay bay. Yardım bıraktık.
Put her out of this.
Aynen.
I don't know we're here.
Doğru.
What do you mean?
I mean, we leave her alive, and she draws them all to her, buying us time.
Hmm. Mantıklı. Of zor bir karar.
We're always worrying about the ones we can't see.
Pragmatik düşüneceğim.
She stays alive and brings them all out of their holes.
Umurumda değil. Ablacım ölürsen öl. Artık zaten boku yemişsin. Bu dünya böyle. Senin de <laughs> abi nasıl büyük gözleri var. Bak bana oraya. Kim vuracak? Çık çık. Ateş etme. Yazık. Oha ağır öldü lan. Yazık.
Good. Let's go. She'll keep her busy.
Hadi. Of üzücü oldu. Üzücü oldu. Ablacım geçmiş olsun. Vallahi vicdanım rahat değil ama. Neyse artık. Vursaydık şimdi zombiler peşimizden gidecekti. En azından kurtulduk ya. Goodbye. Ah, şeyimiz de geldi. Achievement'ımız da geldi. Nereye? Ne oluyor lan? Ne oluyor anasını satayım? Çığlıklara gel.
Should be good to clear this place out, but we ain't got all day.
Ha.
Get everything you can out of these racks.
Ne kapabiliriz ki buradan aga ya? Üf, çürümüştür buradaki malzemelerin çoğu abi.
Don't forget underneath the counter this time. I'll clear down here and then we gotta go.
Ederiz abi ederiz. Kapat şu çeneni, siktirtme belanı. Mal mal konuşuyor ya. Aga al. Hmm. Yummy. Uh. Lezzetli. Lezzetli çipetpet. Kap abi. Kap abi. Kap abi. Ne varsa doldur çantanı sikerim. Bana ne? Aç kalmak istemiyorum. Oo, sol taraf. Bak bakalım. E ne oldu?
She's gone.
İçeri mi giriyorlar?
Not much time now.
Of senin maç time'ını başlatma bana. Aç kapıyı. Aç. Bir. iki. Oh, on iki üç. on üç parça. Sola. Dön. Güzel. Aferin. Canım benim. Güzel. Oh, afiyet olsun. Bunları hepimiz yiyeceğiz. Güzel güzel. Kaç parça kaldı? Al şunu da.
I think that's everything.
Tamam. Hepsini aldık. Oha, aldın mı lan?
That girl didn't die for nothing then.
Tamam.
Up and over.
Aynen. Eee, aldık malımızı abi. Kaçsana geri zekalı.
Still clear.
Koş.
Hustle.
Geri zekalı ya. Benim emrim bek. Oha, kapının altında kaldım. Hasiktir.
Kü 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 kü. Bas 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 bas. Bir şey yap lan. Kurtar. Götü olanı. Kurtarsana. Bak kaçarsan var ya ağzına sıçarım senin. Orospu çocuğu. Herif, herif yardım etmiyor bize göt. Al. E al. Ben kendi işimi kendim hallederim ya. Hala bakıyor. Hadi. Dolap. Ne dolabı lan? Al dolap. Al. İttim kapıyı. Of.
Let's fucking get out!
Uy. Headshot. Aferin. Güzel. Kaç kaç kaç. Gel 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 gel. Nereye gidiyoruz hacı? Oha zombi. Oha. Oha. <laughs> Kaskete gel. Gel yumruk yumruk al. Al sana. Abi herif bildiğim motorcu şeyiyle gelmiş. Adam Monster Truck yarışından çıkıp gelmiş. Bir de asker mi lan bu? Ha pilot lan. Ha siktir, bu bizim karı mı? Yo ama karının şeyi yoktu, kasketi yoktu kafasında. Oy. Ağır eridi gitti de ölmedi tabi. Kafayı vurmak gerekiyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ay. Ha siktir ya. Abi çok fena lan.
They're everywhere. You took care of yourself, didn't you?
Nasıl bir katliam? İyiyiz abicim, iyiyiz. Bir sikimiz yok. Hadi. Hadi abi koş abi, gir şu çatlaktan. Neye bakıyorsun ya? Ne, ne kadar meraklı bir şey diyeceğim. Bok bulsan bokla oynayacaksın abicim. Aldın yemekleri git işte. Ha güzel. Motelimize dönelim ya. Huzur. Güzellik. Oha. Oha baskına uğramış lan burası. Ya da bizim çalışma yerimiz mi? Galiba herkes ölmüş. Ölmemiştir ya. Olmaz öyle bir şey. Ah bizim gençler burada. Dost. Ne yapıyor lan burada o? Ay be. Yine ortama geldik. Hala bu konuşmaya <laughs> çalışıyor radyoyla. Kızım garibim ya. Şirin şey.
You're back.
Döndük.
Ben found some stickers in a drawer, and I put 'em on my walkie.
Tabii ki döndük. Bir döneceğiz.
Hey, sweet pea.
Abi
That's neat. I'll find you.
nasıl başından savuyor ya. İlgileniyormuş gibi yapıyor. Ama başarılı yani. Tamam. Güzel. Ablacım selam.
Looks like we got the kid on watch again.
Hı.
What'd you get?
We might as well leave a sign out that says the men are gone.
Ah bir sürü yemek bulduk.
Come and rape our women and children.
Of konuşma ya. Hı.
So, what did you get? Get.
Birçok malzeme. Ee, ne kaldıysa.
Just what was left.
Which was a lot, actually.
Tamam. Ne kaldıysa dedim, bir sürü şey aslında da on beş parça bir şey yani.
Look.
Boru değil lan.
We're fine, by the way.
on beş parça.
Honestly, this is go.
Of adam sus ya. Of. Al kızın babası sustu.
If we carry on like this, we get through the winter.
Sen başladın yani konuşmaya.
The winter? We'll freeze our asses off here.
Hı.
Because piling into an R V with you after what you did to my dad is so appealing.
Abi huysuzluk. Hı. <laughs>
Why wouldn't it be? You know I'll do what it takes to keep everyone safe.
Eninde sonunda gitmek Ee, çocuklar için en iyisini
We're already safe.
We do whatever is best for the kids.
yaparız.
Doesn't that make sense?
Doğru.
It's suicide out there.
En mantıklısı abicim. Ben tam ortadayım.
We'll die in here.
Tam böyle.
You're right.
You could see someone sleeping and kill
Tamam, buna birbirine girsinler. Ben kendi başıma takılırım abiciğim.
So, you two are having a disagreement?
Bir kere zenciyiz ya. Hah, Lily hatırlayacak.
Cool it, Doug.
Yaşıyoruz abicim. Yaşıyoruz. Fena yaşıyoruz.
Don't boss me around.
Kurtar bizi ya. Birlikte en güçlü biziz.
I'm sorry. Somebody needs to make executive decisions for the group, though.
Al. Birlikte en güçlü biziz.
I don't think you're capable any.
Tamam.
We're strongest together.
Ne diyorsun lan?
I know you think I'm on her side, but there are no sides, damn it.
Hı. Ah.
What about the food situation?
Böyle. Güzel.
What about protection? What about when this place falls?
Of.
Somebody's got to be thinking about this shit.
Abi harbiden mallarla takılıyoruz abi.
How has this not been working?
O istasyon vagonun dışında bir sürü yiyeceğimiz
We have everything we need.
Because of me, Lily.
var.
No, because Lee knows how to take care of people, not just things.
Ee,
We deal with shit as it comes, just like we always do.
ee, hadi. Yine salla lafı. Koy göte gitsin ya.
And when fifteen bandits hop over that wall in the middle of the night? What then? You just gonna deal with that?
Ederiz abi. Sen rahat ol.
Everything that happens to us is another excuse for you to pull this crap about leaving.
Allah aşkına. Paranoyak olma ya. Bugüne kadar geldiğimize şükret artık.
All I need is a little peace of not hearing it.
Ölsek ne olacak şu ölüm dünyada. Her yeri zombi kaplamış. Dost yok, bir şey yok.
Do you know how we got these supplies? Your pal and I got lucky.
Allah aşkına beş kişi yaşamaya çalışıyorsun.
You let a girl get eaten out.
Ne işe yarayacak abi? Ölün gitsin ya.
What?
Sıkın kafaları.
Some girl came screaming out of an alley.
Ne? Hı.
She had dead hanging all over her. She gave us enough time to get everything we could out of the drugstore.
Evet.
You just let her suffer like what? Bait?
Ee, zaten ölmüştü.
What is happening?
She was dead anyway.
Abi yapacak bir şey yoktu.
Made the most sense in the world.
Yapacak bir şey yoktu. Kusura bakma kadın.
Lee's right.
Ne yapacaktık yani?
We've been putting our lives on the line doing these runs into the city. You wouldn't believe the shit we see.
Hı.
We all appreciate it, Ken.
Evet.
Look, Macon and its people aren't safe.
Ah, aynen sıçmışlar.
It's not a town. It's full of walkers, and the people who were left are dying and wandering out onto the streets.
Belki bir iki kişi çıkar ha. Bir iki tane yancımız olsa iyi olurdu ha. Takılırdık filan. Geyik muhabbet.
It's hell on earth, and it's coming this way.
Güzel olurdu. Hmm.
It's not going to be easier out on the road!
Gelsin abi.
How would you know?
Aa, ne oluyor? Neye deliriyorsun ya?
What I know? I know you're not above murder. I know somebody has been stealing our supplies.
Aynen. Tamam. Bu kadın coştu. Bu kadın tarafında olacağım artık.
That's right, stealing! And I know the list of people I can trust here gets smaller every day.
Herifi sikerler ya. Çocuğun da bana ne lan? İyi baksaydın. Ha.
Everybody get out!
Oo, tribi yedik. Tribi yedik. Aralar bozuldu. Kum, bak arkadaş çevremiz isteyecek. Ah, bunu atlatacak.
She'll get over it.
She's riling everybody up otherwise.
You understand.
Sus sen atlatıyorsun ya.
All I know is, whenever this shit happens, I'm the fucking bad guy.
Attırıyorsun her ne boksa. Abicim her lafa bir şey.
I'd like a thank you for once.
Ne kadar seviyordum seni.
What?
Seni ne kadar seviyordum. O kadar güvenini kazandım. İki lafa trip atıyorsun ama ya. Allah aşkına. Ah bak bu kadın da göz bakışından belli yani. Bu herifin ne bokunu çekiyorsam diyor.
Rough day, I guess.
Yep, I've just been calling it days.
Evet abi. Hep arada biz kalıyoruz zaten. Her şeyi biz çözüyoruz.
I don't know what it is, but it's probably talking to Lily about things going missing.
Her kararı biz veriyoruz. Saçma sapan.
Ever since her dad died, she's been a live wire.
E tabii ki gergin olacak lan.
Now, she's paranoid.
Kafasına kutu geçirdik.
It's a bad mix.
Ben geçirmedim hatta. Hmm. Bana ne, ben karı istiyorum.
Eğer buradan sağ gidersek onu güzeller güzel bir şekilde yaşatacağım da. Şimdi kimlerle konuşsam? İlk önce şu yukarı. Bir dakika ya, bizim velet ne yapıyor? Karavan. Kadına var ya iyi bakacağım ha. Hiç. Teklifi vereceğim. Diyeceğim insan gibi yaşayalım. Artık zaten.
Sounds like Kenny actually has that thing running.
Ne, nasıl kurtulacaksak o da ayrı mesele.
I believe it when I see it.
Hmm. Evet.
Hey, Ben.
What's up, Lee?
Hmm. Ee, Levit'in
Have you seen anything weird on watch? Is there anybody out there up to anything?
bakalım. Zaten hepsini sorabiliyoruz, doğru.
Nope. Really quiet.
Really?
İyi, güzel, huzurlu.
Yeah, totally. Which is good.
Tamam. Aynen, kurtulalım. Macon'a sık sık iner miydin?
You ever come down here to Macon much?
I didn't have much reason to.
İnmezdik hala.
My parents would let me take the car into the city on the weekend.
Aa. Güzel.
What's in Macon? It's kind of a waste of time compared to Atlanta.
Aa.
I grew up in.
Abicim adamın me memleketi yani.
Oh, I didn't mean to say it's crappy or anything. It's super nice.
Harbiden bok gibi bir yermiş ya ama.
I mean, not now, but I bet it was.
Görmediniz mi abi? Bir şey yok yani.
Is.
Hmm. <laughs> Yalan kıvırıyor hemen.
What do you think about Lily?
Lily hakkında ne düşünüyorsun?
She scares the crap out of me.
Oha, cidden mi?
That's an unreasonable thing to feel.
Harbiden ben karıyı seçersem herkesten ayrılacağım galiba.
I'm just worried she's going to snap.
Resmen Lily ile takılacağım.
Talk to you later, Ben.
Hmm.
Bye.
Sonra konuşuruz. Hadi. Başkalarıyla konuşayım ben. Bakayım neler var. Neler var, neler var. Hop. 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 Ee, burada bir sikim yok. Bir sikim yok. Yandan geçelim. Ben niye daha önce böyle şey yapmamış ki? Hah ablacığım gel.
Hey, Doug.
Dog.
Hiya.
Selam kardeş. Ne üzerinde çalışıyorsun?
I'm just trying to focus on the wall.
Adam sürekli bir şey yapıyor zaten ha.
Anything I'd like to contribute needs batteries or tools I just don't have.
Hmm.
Tearing down this furniture is half of the wall.
İyi abi, yine böyle alarm sistemi gibi bir şey yaparsan işimize yarar yani de.
If we go on like this, we'll have half the zombies piled up out here before we know it.
Adam lazer alarak beni kurtardı ya. Göt oğlanı. Akıllı herif.
The wall's important.
O kadar silahlı kadını almadım.
I guess.
Ama adam...
I feel worthless on watch because I'm not wild about guns, and I just wish I was more helpful.
Hmm. Abicim artık devir öyle devir değil lan. Her yer zombi satayım. beş yaşında çocuğa bile silah vereceğim burada.
Do you feel safe here?
Hmm. Safety's always been a bit of an elusive thing for me.
I mean at the motel, as opposed to finding somewhere new.
Evet. Dur ya biraz oturayım düzgün şöyle.
I think if we can get whoever's out there to leave us alone, this is a good place to be.
Hmm. Tamam.
And you know, they sort of stopped attacking. Maybe they forgot about us.
Umarım unutmuşlardır zaten ya.
What do you think about Lily?
Hadi bakalım sen ne düşünüyorsun Lily hakkında?
Doug,
Giderli, her türlü giderli.
I don't know. I guess I'm sad. Nobody deserves to lose their parent like that.
Hmm. Aynen öyle kardeşim.
you don't think that would make her delusional, do you?
Ben de öyle düşünüyorum. Birazcık empati lazım.
I think it could make you anything.
Hiç ya. Hiç.
Nothing good.
O Kenny denen yavşak herif hiç düşünmüyor bunları.
I'll catch you later, Doug.
Kenny dedim lan babası. Hadi. İyi abi. Şimdi kim kaldı konuşacak? Ben veledimle konuşacağım ya. Umurumda değil abi. Ufak kızlık. Hah güzel canım benim, gel buraya. Kızım ne yapıyorsun?
Hey, Clementine.
Hey, Lee.
Clementine. Ne yapıyorsun orada?
What's this you working on, Clem?
It's called a leaf My teacher, Miss Moore, showed us how to do 'em when we went to the botanical garden once.
Abi nereden buldu boyaları? Yaprak kralı mı dedi? Ha, ulan biz de yapardık lan bunu. Hiç piske de yaramaz ha. Bozuk parayı falan da şey yapabilirsin.
See, it's the same. Um, kind of.
İnanılmaz. Acayip bir şey. Ne bokuna yarayacak abi?
I think it's really something.
En azından o kağıdı kullanmasaydın kıçını falan silerdin.
I'll make one for you too.
Taharet musluğunuz da yok. Burada olmayı seviyor musun? Çok bayılıyordur kesinlikle yani.
Do you like it here?
Öyle böyle değil.
I don't like it here.
Heh.
Do you want to leave?
Aferin. Delikanlı kızım benim.
Where are we going?
Somewhere else.
I don't know. Maybe if I knew where?
Hmm.
Yeah, that'd be a good thing to know.
Biz kim bilemezsin ki. Nereye bileceğiz abi? Random gideceğiz çıkacağız işte.
What do you think about Dog?
Dog için ne istiyorsun?
He's cool.
Oo.
Cool.
He knows things.
You don't think he seems down?
Aynen öyle abi.
Like sad?
Bence çok şirin lan herif. Yani kendi halinde.
Everyone is.
Kimseye zararı olmayan takılan bir adam yani.
I'm okay.
Tamam ya, bu kız çok güçlü bir kız ya.
I'll talk to you later.
Kaç yaşında ama muhabbete gel yani.
Okay.
Aferin be. Şu yavşak heriflerden şöyle muhabbet alamıyorum var ya. İn abi in. İn. Bu kadar olgun bir insan. Eşiyle konuşayım. Walking Dead.